Everything changes.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Sky, ay Sky diyorum ya. Şey oynuyoruz. Neydi onun adı? Köpek olalım da. Hayvan saklambacı oynuyoruz. İlk bölüm olacak herhalde, hatırlamıyorum. Çok bir bilgim yok. Girdiğim zaman direkt başladı. Ben de çok bilmiyorum. Böyle ama biraz biliyorum işte. He. Tavuk ol. Bakın bakın arkadaşlar, kediler de burada. Böyle bekleyelim. Ee, bundaki amaç arkadaşlar. Ee, şimdi. Abi. Çok korkunç ya. Korkunç. Al işte, neyse. Nasıl konuştum bilemiyorum. Ama ben Enderman'im. Niye hayvan oğlum? Oğlum. Al işte. Neyse. Bir şey olmaz zaten, ben bunu daha çok seviyorum. Ve herkesin yerini öğrendim. Şimdi sıçtınız. Ih, bak bak bak. Çoğunlukla zaten herkes tavuk. Bu ev miydi o? Aha bu ev.
Ve evet. Al işte elimizde bok var artık. Terbiyesizler. Ahlaksızlar. Mandangırlar. Ee, neredesiniz? Bunda ne var ki? Kırmızılık var. Bir de şey varmış bunda. Arkadaşlar bak şu olabilir mi? Bak baba. Hacı ben şuradan şüpheliyim. Değilmiş demek ki. Hopa hopa. Hopa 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 mas plame mas plame. Bak şuraya koy abi. Abi ah neyse kazandık. Evet arkadaşlar. İşte böyle bir bölüm. Eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Kısa sürüyor ama. Öyle bir kötü yanı var. Neyse. Kazandık arkadaşlar. Like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız yani tabii ki de. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.